Kanada'da Türkçe haberdar olmanız için Turkish Voice of Canada, Kanada'nın Türkçe sesi haber ve yayınlarımızla karşınızdayız. Bugün otuz Nisan iki bin yirmi Perşembe. Küresel salgının yarattığı ekonomik kriz ve can kayıplarının acısıyla boğuşan, üstüne Nova Scotia'daki bir katilin yirmi iki kişiyi seri cinayetlerle öldürdüğü korkunç katliam ile sarsılan Kanada, şimdi de Akdeniz'de, İyonya Denizi'nde düşen askeri helikopterin hikayesiyle bir duygusal deprem yaşıyor. Kanada askeri kuvvetlerine ait bir helikopter, bir siklon. Uçak gemisi H M C S Fredericton'dan havalandıktan sonra orada yerel saatle akşam sekiz civarında İtalya-Yunanistan arasındaki İyonya Denizi'nde uluslararası sularda radardan kayboldu. NATO'nun Doğu Avrupa'daki tatbikatında görev yapan bir Kanada birliğiydi bu. NATO kumandasındaki Kanada, Yunanistan, İtalya ve Türkiye askeri güçleri hemen arama ve kurtarma çalışmalarına başladılar. Askeri helikopterde Kanada Askeri Kuvvetleri'nin altı üyesi vardı. dördü hava kuvvetlerinden, ikisi deniz kuvvetlerinden. Helikopterin enkazına ve mürettebattan Asteğmen Abigail Cobru'nun cansız bedenine ulaşıldı. Ancak mürettebattaki diğer beş kişi için arama çalışmaları hala devam ediyor. Kanada Başbakanı Justin Trudeau, trajedi olarak nitelendirdiği bu kazaya dair birini bulduk, beşi henüz kayıp. Ancak hepsi bizim kahramanlarımız dedi. Kanada askeri güçleri tüm dünyada terörizm karşısında ve barış operasyonlarında nezaket, şefkat ve cesaretin simgesidir diye de devam etti bugünün bu en önemli olayına dair konuşmasında Kanada Başbakanı. Kanada askerleri NATO'nun Doğu Avrupa'da güvenlik ve istikrar için yürüttüğü güvence tatbikatının bir parçası olarak Akdeniz'de. Düşen askeri helikopterin havalandığı savaş gemisi H M C S Fredericton geçtiğimiz Ocak ayında Halifax'tan yola çıkmıştı ve Temmuz ayında dönmesi planlanmıştı. iki yüz kırk kişilik mürettebatı var. Başbakan Trudeau ve bugün birlikte basın açıklaması yaptığı Savunma Bakanı Harjit Sajjan arama kurtarma çalışmalarına katılan İtalya, Türkiye, Yunanistan ve Amerika Birleşik Devletleri birliklerine teşekkür ettiler. Kazanın sebebi helikopterin neden düştüğü henüz bilinmiyor. Uçuş bilgilerine ulaşıldığını söyledi Savunma Bakanı, ancak elbette soruşturma zaman alacak. Helikopter mürettebatının tümünün aileleri ile irtibata geçildiğini de söyledi Kanada Savunma Bakanı.
Açıklanan ilk isimse
Kanada'nın yeni duygusal depremi oldu. yirmi üç yaşındaki Asteğmen Abigail Cobru, Nova Scotia'dan. Evet, daha dokuz gün önce yirmi iki kişinin vahşice katledildiği Nova Scotia'dan. Küresel salgın önlemleri yüzünden bu katliamın anma törenleri sanal olarak düzenlenmişti. On binlerce kişi bu sanal anma törenlerine katılmıştı ve Asteğmen Cobru gaydasıyla Kanada'nın NATO tatbikatındaki savaş gemisinden bu törenlere katılmış, kendi memleketi, doğup büyüdüğü toprakların insanların acısını paylaşmak için gaydasını çalmıştı.
Bu helikopter kazası Afganistan Savaşı'ndan bu yana Kanada Askeri Kuvvetleri'nin bir kaza ya da saldırı sonucu verdiği en büyük kayıp olarak tanımlandı. Turkish Voice of Canada, Kanada'nın Türkçe sesinde izlediniz. Ben İrep Çakır.